Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün TR Diamond Elo'da bir oyun gireyim dedim. Kuzenimin girdiğinden haberim yoktu kesinlikle. Abi girdik oyuna. Ben top lane seçtim. Top jungle seçtim. Büyük ihtimalle kuzenim de seçmiş. Kuzenim karşıma düştü. Darius main kendisi. Bakabilirsiniz. 810K Darius'u var. Ben de bir Yasuo oynayayım dedim. Yasuo'yu ben early'den kilitledim. Adam sonra da kuzenim Darius'u sonradan kilitledi. Kesinlikle isteyerek yapılmış bir şey değil. Bunun üzerine yemin edebilirim. Ki şimdi chat'i görürsünüz. <laughs> Çıldıracak büyük ihtimalle kuzenim. Ya counter matchup oynayacağız. Yani Yasuo ile Darius iyi oynayan bir Darius. Gerçekten 810K Darius point'i var. Gerçekten çok iyi oynuyor Darius'u. İyi oynayan bir Darius'a, Ghost'lu bir Darius'a karşı nasıl oynamanız gerektiğini olabildiğince, elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Yani bunu kuzenimin karşısında yaparak göstermek istemezdim. Ama elden geldiğince oynamaya çalışacağım.
Değişim sadece mücadeleyle gelir.
Ligi muteleyeceğiz büyük ihtimalle ama. Şimdi Darius matchup'ını olabildiğince anlatmaya çalışayım. Uzun fight'ları tabii ki de Darius kazanıyor. Dikkatli olmasını tek yapacağınız küçük bir hatada ki kuzenim çok iyi, Yasuo'ya karşı çok iyi oynar. Direktmen Darius keser sizi.
Şu işte komiklik yapıyor. Bu arada Darius'a karşı nasıl oynamanız gerektiğini anlatayım.
Karmaşa bir bildirir.
Uzun savaşları o kazanıyor. Okey. Q'suna E basmanız gerekiyor. Buna da okey. Fakat Unstoppable Carry onaylı bir build'im var. O build'i yapacağım. Kendisi Yasuo'mu bildiği için yani biraz o da dikkatli oynayacaktır. O da bayağı tryhard oynar bu arada. Benle karşı karşıya gelmek istiyordu. VS atmak istiyordu da.
İlk çiğnenen senin kuralların olacak.
O Illaoi main, ben Darius main'im. Darius vs Illaoi atmayı düşünüyorduk. Ama Darius'u o aldı.
Evren kaos istiyor.
Ben de Yasuo aldım. Bu da olur. Ha bu arada bu build'den hemen bahsedeyim. Rünler her zamanki gibi yenilmez, zafer, efsane çeviklik, son darbe, kan tadı, açgözlü avcı, atak speed, değişken kuvvet ve şey.
Duygularından güç al.
Can girdim Darius'a karşı, can girmek daha mantıklı çünkü. Şöyle bir şu gelsin de bir vurayım. Vurmadım. Okey. Şimdi Unstoppable Carry onaylı. Çünkü mahvolmuş ve hayalet dansı ikisi normalde şey yapmıyor abi.
İblislerinle savaş, çık karşıma.
Yani şu dilde şey girseniz, sıvışma vesaire girseniz 1.33'e düşmüyor. Ya ama çeviklik girdiğinizde ninja tabi alabiliyorsunuz. Tamam mı? 3 level oldu. Dikkatli oynamam lazım.
Özgürlük düzeni yıkmaktır.
Çeviklik girdiğinizde Q'nuz 1.35'e kadar düşüyor. 1.35'e kadar. Hatta belli bir zaman geçtikten sonra 1.33'e düştüğünü görebilirsiniz. Bu farmı aldırmayacak ve büyük ihtimalle lane'e freeze atacak. Ama almak istiyorum ya. Alamadım. Hatta öldüm şu an. Flash atmak zorundayım.
Her kılıç yerde hükmeder. Sensin.
Q'sunu bozmak zorundayım. Q flash atabilir. Okey. Bayağı dayak yedik. Bayağı bayağı dayak yedik. Kule altı durmak zorundayım. Lane'i zaten pushlayacak. Olaf'la beraber dive'a gelmezse sorun yok ama kule altında ölmem. Counter matchup oynuyor şerefsiz.
Kılıcım senin kalbinden daha kara değil.
Sövme diye bir daha. Bak bak. Şimdi abi ne yapıyoruz Darius'a karşı? Olabildiğince safe takılıyoruz. Belli başlı itemlerimiz bittikten sonra all-in'de biz onu yeniyoruz. Çünkü böyle ulti atacağım vesaire vesaire o olaylara hiç giremiyor. Biz all-in'de direktmen kesebilirsek. Bu all-in hangi all-in? Bir dakika.
Karanlık Tanrı değil.
Oynamak zorundayım.
Bunda oluşacak bu. Burada bitecek.
Çok iyi oynadık burayı. Flash'ımız gitti ama dive'ı yemedik. Gayet güzel. Bu dive'ı yememiz bayağı iyi oldu. E'sini yeseydik büyük ihtimalle ölebilirdik. Çünkü E'sinden yenene kadar Olaf bizi şeyle all-in'iyle düşürecekti anlık hasarıyla.
Ben ışığı avlıyorum. Değişim rüzgarı.
Sıfır spell harcadı. Buna dikkat etmem gerekiyor. Şunu alabilir miyim? Bak be, şerefsiz gibi oynuyor. Bak bak bak. Nasıl tryhard abi, bak bak bak. Normalde böyle oynadığını göremezsiniz ha. Ben varım diye karşısında bu kadar tryhard oynuyor. Lee geldi ama Darius full spell.
Öfke, nefret, aşk
Darius'un full spell olması bizim için kötü bir olay. İşte base atacağım.
Kralım için kaosu seçmekte utanılacak bir şey yok.
Base atmak zorundayım. Yani başka şansım yok. Sıfır spell'im ve lane'de daha fazla duramam. Öyle giderse. Lane'e teleport atacağım. Şöyle bir atayım teleportumu.
Bir rakip katledildi.
Lane'i pushlamak zorundayım.
Küllerinden yeni bir evren doğuyor.
Bakın zorundayım. Bunun için ölürsem de mutsuz olmam yani. Şu wave'i pushlamak zorundayım. Freeze atarsa çok kötü olur. Şimdi item farkı var.
Gerçek ellerinden kayıp gidiyor.
Ama bizden önce alt olacak ve spellleri bizden önce gelmeyecek. Çünkü atmadı abi spelllerini. Bizim spellimiz yok. Olabildiğince safe takılacağız. Alistar'ın ne işi var abi burada? Neyse ki altı olduk. Birazcık dayanabileceğiz. Ama Alistar beni bırakırsa.
Ateşin hırsı.
Öldü. Yapacak bir şeyimiz yok. Alistar'ın burada olması ayrı bir ironi bu arada.
Çıktı.
Alistar'ın ne işi var burada? Lee Sin gelecek. Bunun için rahat oynuyorum bir tık. Normale göre. Beni çekmesini istiyorum. Çekti. Kaldırdım. Çok hızlı ya. Gördüğünüz üzere olabildiğince Q'larını dodge'lamaya çalıştım ama. MF ne yapıyor? MF neden buraya geliyor acaba?
Değişim rüzgarı.
Güzel.
Ateşin hırsı. Mecbur pişman.
Dikkat ettiyseniz olabildiğince göstermeye çalıştım da E'den sonra şey yapıyor. Direkt Q attı. O yüzden şansımız olmadı. Kuleyi alalım. Abi farmımıza hiç takılmayın. Mecburuz. Yani. Karşımızda çok iyi bir Darius oyuncusu var ve yapabileceğimiz hiçbir şey yok abi. O Alistar'ın, bakın farmımız normalde daha iyi şart. Daha iyi olabilirdi. Fakat Alistar'ın o gelme olayı bizi bayağı bozdu.
Yaşamak, ıstırabı tatmaktır.
Şu an şimdi bot lane'e ineceğim. Teleportum yok ama bot lane'de artık benim işim tümüyle. MF'e top side'a uğurlayalım. Çünkü benim birazcık farmlamam lazım. Cidden farmlamam.
Tamam, çok güzel bir wave ile ilerliyorum. Şuraya da push'umu atıp çıkacağım. Yapmam gereken o. Bakın, Darius'tan daha çok iş görmek istiyorsanız bir fight'ta tek yapmanız gereken şey ölmemek. Dediğim gibi iki item olduktan sonra Darius'u kesebiliyoruz. Bunu göstereceğim size. Yakala onu. Kalk sen. Biraz erken öldü zaten. Şumuz 2.3 saniye, güzel. Yine biraz daha vuralım.
Kanunlar zayıfları bağlar.
Çok iyi. Şimdi ben top side'a çıkacağım. Drake çıkıyor ve teleportum mevcut. Lane'i hemen pushlayalım. Zaten jungle'ımızda Herald alıyor. Yardım etmek isterdim de hızlı bir push atmam lazım
Benden saklanamazsın.
Drake'e yetişebilmek için.
Pişmanlık yok.
Umarım totem vardır. Yok. Çok iyi. Buraya atalım. Kapatacağım arkadan.
Karmaşanın yolunu
Kapattım arkadan. Burası oynanır. MF ultisi mevcut. Tamam, manası yok. Güzel. O Syndra'ya yakalanmayız umarım. Abi yapmak istediğim şey Alistar W atmasın diye. Aha, Darius adam patlattı. Kaç. Kaç abi. Abi bu adamdan kaçmamız lazım şu anda ya. Çok iyisin Ahri. Çok iyi. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Özür dilerim. Benim hatam. Abi lose diye gelmedim ben buraya. Yani başka bir amacım yok ki. Yanlış anlaşılmasın.
Öfkenin zincirini. Fırtınayım.
Burayı çok iyi oynadık. Dari kesemezsin sandım. Bestek taktikti.
Birlik itaatin aşkın yok.
Şimdi W'mu gelene kadar dayanmak zorundayım. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Buzlarından güç al.
Ah be, keşke o adama kalksaydık. Uy, çok iyi oynuyoruz. Öyle devam.
Sağ solu belli olan.
Serbest bırak.
Bayağı iyi oynadık bu oyunu. Bayağı bayağı iyi oynadık. Morgana da çok güzel yetişti. Ama keşke bakın ultimi Caitlyn'e atsaydım. Caitlyn'e atsaydım daha güzel sonuçlar çıkabilirdi. Morgana'ya da ihtiyacım kalmazdı. Caitlyn'e tutar diye düşünüyorum. Amacım Alistar'a atmaktı. Buradan çıkmamız gerekiyor. Çok iyi çıktı. Hı? Darius burada, dikkat etmemiz lazım. Şöyle bir şey yapalım. Tamam oldu.
Yine.
Bazı fail dediğimiz yerler olmasa çok iyi durumdayız şu an. 6 kill aldık. Çok iyi. İnanılmaz iyi. Caitlyn'i ben kestim. Alistar ben kestim. Caitlyn'i iki defa kestim abi ben orada. Bunu fark ediyorum şimdi de. Caitlyn'i yakalanmamak gerekiyor.
Evren
Buraya buraya buraya.
düzen yalnızca bir yanılsamadan ibaret.
Ya abi gördüğünüz üzere yani bulduğunuz tek bir pozisyonda oyunu yok edebiliyorsunuz.
Işık yenilecek. Kökünü ben kazıyacağım.
Sadece top lane'de oynarken nasıl söyleyeyim? Darius matchup'ında safe oynamanız gerekiyor. Özellikle bakın Ignite Darius demiyorum. Ignite Darius'u kesme şansınız var. Ama Ghost Darius iyi oynayan bir Ghost Darius'u kesme şansınız yok. Nedenini söyleyeyim. Sizi kite'lıyor abi. Q'larınızı hiçbir şekilde tutturamıyorsunuz. Ben bunu yapıyorum ki söylüyorum size. Darius matchup'ı cidden çok zordur bu arada.
Düzen müttefik değil, kendine köle arıyor.
Gördüğünüz üzere bazı durumlarda hiçbir şekilde farm almaya bile gitmedik. Farmda geldik. Safe oynadık abi. Ölmedik. Amacımız sadece ölmemekti. Ve ölmedik. Bir kere başta anlattığım gibi bir kere Darius ölürseniz toplaması cidden çok zordur diye.
Kaos ateşi hepimizin içinde.
Yok eder sizi diye. Şu an bu arada Darius sanırım 1v1'de kesebiliriz. Ama kesinlikle emin değilim. Çünkü birden topladık. Level'de öndeyiz. Ama celladımız yok. Cellad alacak param yok. O yüzden almadım. Almalı mıyım onu düşünüyorum şu an sadece.
Ben yalnız kendi yolumda yürürüm.
Darius'u 1v1 atma amaçlı alabilirim. Fakat oyun 1v1 değil tabii ki. Onun yerine bir lifesteal alıp daha sağlam oynayabiliriz diyeceğim de lifesteal'im var aslında. Benim ebediyi geliştirmem yapma. Yapma buraya. Buraya gel. Keşke bu arada buraya buraya buraya. Oynayalım mı?
Işık kurtarmaz, fetheder.
Oynamayacağız mı? Gel bana gel. Bana gelsen W var. Direkt bana kaçsan.
Şöyle bir range var abi aralarında.
Kaosla yeniden
Şunu giderken atabilirseniz her türlü adamı dojluyor. Okey. Redini almış mı? Almamış. Güzel. Darius'a bırakıyor sanırım. Bana verir misin? Teşekkür ederim.
karmaşaya susadım.
Rakip ormanı sömürüyoruz. Öne geçtiğiniz zaman en çok yapmanız gereken şey budur.
Savaş hasretimi hiçbir şey dindiremez.
Çünkü rakip Olaf'ı bildiğiniz oyundan düşürüyoruz şu an. Tabi takımımızdan birinin bu durumda yakalanmaması gerekiyor. Umarım o yakalanan kişi ben de olmam. Beşliyoruz yavaştan. Bura oynanabilir bir durum.
Savrulan közler gibiyim.
Da çok iyi. Kötü ya. Burayı oynayabilirim. Çünkü şu an 1.33 bakın. Belli süre geçti çünkü. Ha? Ha kalktı. Abi abi. Evet. Aa. Abi ya Alistar senden nefret ediyorum ya. Airblade artı ulti atacaktım. Alistar'ın W'si yüzünden kalkamadım hiçbir şeye. Çok kötü hissettim. Çok iyisin Emre. Çok iyisin. 0-1'den 6-1 olduk. 6-1'den 6-2 olduk. Ama yapacak hiçbir şey yok. Ama o flash'ı istedim. Yani atmak zorundaydım. Ya EQ flash atacaktım ya da Q flash atacaktım. Çünkü aralardan birini kesip ben ölsem bile Word'le abi bütün komboyu yedim. Bu adam full combo attı. Ardından E artı yapabiliyormuş. Bundan sonra adam giderken bana smite bırakmış ya. Bir anda geliyorum. Adamı kurtardım. Artık adamı bıraktım geriye vuruyorum abi, anladın mı? Çok güzel abi, FF verdiler. Beni izlediğiniz için cidden teşekkür ederim. Destekleriniz cidden benim için çok önemli. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim.